Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Boyraz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Kucak dolu sevgiler gönderiyoruz herkese. Arkadaşlar, bugün bu çukurlarda, buralarda yaymaya çalışıyorum. Biraz yağış var zaten. Rüzgar da şiddetli esiyor. Hayvanları yaymaya çalışıyoruz ama bakma, çok tadı yok. Bir de kuzu doğdu. Kuzuyu çuvalın içine koydum. Bu çuvalın önüne, içine. Yağışta ıslanmasın, üşümesin diye sıcak tutmaya çalışıyorum.
Ot bol. O yağmur da yumuşatıyor iyice. İyice bura önüm çukur, ön taraf çukur. Koyunlar o çukurda yayılıyor. Köpeklerde de sadece çomar var. Çomar da ta şu karşıki tarlanın içinde yatıyor. Gitti orada yattı. Gelmedi. Yani koyun da pek hareket etmiyor arkadaşlar. Çok güveneceğiniz bir köpek değil. Yani hayvanda acemilik biraz yaşıyor. Hayvanı tanımıyor. Sürüyle nasıl hareket edeceğini kestiremiyor. Onun için karoyu getirmiyorum. Ama bundan sonra karoyu getiririm. Böyle havalar tehlikeli havalar. Karonun olması gerekiyor. Çok şiddetli bir rüzgar var. Bizim burada gökkuşağına Kürtçe kaskasur derler. Yani bir iki renk derlerdi kaskasur hotyadar. Koyunlar da burada yayılıyor. Ot bol, güzel. Hava yağışlı. Şimdi biraz güneş çıktı bulutların arkasında. Güneş çıkınca ben seviniyorum çünkü hem o koyunlar biraz rahat duruyor hem de biraz ben. Çomar da şu tarlanın ucunda geziyor arkadaşlar, böyle göstereyim. Bugün sırt çantamı da getirmedim diye gidelim, doğum doğum olmaz. Havada yağışlı, yağmurluk giymişim. Böyle göstereyim size. Kuzuyu da buranın içine bir Allah'tan bu çuvalı ekinciler atmışlar. Tamam, tamam. Buldum. Kuzucuğu içine koydum böyle. Kuzucuk işte. Hem buranın içi sıcak oluyor. Hem de rahatça sırtıma alırım. Yoksa kucağıma alırdım. Kucağıma alsaydım zor olurdu. Kaskasur daha duruyor orada. Güzel güzel. Biz küçüktük. Kaskasuru yani gökkuşağını gördüğümüzde birbirimize çocuklarla dilek tutak diyorduk. Gene dilek tutalım.
Takipçiler de dilek tutsun, güzel şeyler dilesinler. İnsanların hayatı, yaşamı güzel olsun. Buralar güzel, pek rüzgar buraya lodos şiddetli bir şekilde vurmuyor. Onun için hem koyunların rahatsız olmuyor hem biz. Koyunlar burada güzel yayıldı. Otlar da güzel, yeşil otlar çıkmış. Yoncaların dibinde güzel güzel topladılar. Köy de orada karşıda zaten. Yağışlı havalarda bu tarafı tercih ediyorum ki eğer aşırı yağış olursa, yağmur olursa burada yokuş inip çıkmak yok. Var da o kadar yüksek değil. Gözümüzün kestiği kadar. Onun için biraz dikkat edelim. Aynı Mickey'e benziyor. Aslanım benim. Mickey'nin kızı benden çekiliyor, tanımıyor ama çok akıllı. Soner İzzet abi çok memnun. Ceylan gibi beli ince. Daha yeniktir. Yaşına girmedi, baharda girecek. Çok hoş bir davar köpeği. Davara geleceksin mi benimle? Davara geleceksin mi? Annem baban davarcı senin. Havada sisli, öyle sis yok pek. Ama hava yağmurlu ve rüzgarlı. Bugün ikinci gün arkadaşlar. Dünkü çektiğim şey de içinde mevcut. Bugün bir tane kuzu ölmüştü. Karo'ya dumana biraz verdim. Biraz da parçaladım. Karo'yu da bugün davara getireyim dedim. Rüzgar, havalı, yağmurlu. Ama evdeki hesap çarşıya uymadı. Etlerin başında gelmediler. Zaten Karo'yu bırakınca da Çomar oradaydı. Bir kaçış kaçtı. Bir hiç Karo ne kovaladı ne havladı. Karnını iyice doyurdum onu da. Bir kaçış kaçtı, bir kaçış. Direkt hedef köyün içiydi. Ya ne kadar çağırdım, şey yaptım ki. Güya benimle gelsin artık. 10-15 gün oldu. Alışsınlar artık, havalar kötü. Buralar çetin.
Dedim güya beraber gelsinler. Üçü de gelmedi. Çomar zaten kaçtı, köye gitti. Diğerleri de etlerin başında ne yediler ne de bırakıp geldiler. Evde de kimse yok. Bir böyle kızsın, bir bağırsın ki davarın peşine versinler. Yani arkadaşlar, açık ve net durum böyle. Yani bugün ne oluyor? Köpeksiz gün oluyor. Ve havada yağmurlu, kapalı, sisli. Ne yapacağız? Yılların tecrübesini kullanarak sürüyü hem yayacağız hem koruyacağız. Yapacak başka bir şey yok. Sürüyü hem yayacağım hem koruyacağım. Yani durum bundan ibaret. Dumanla Karu yapışır gelirdi. Etten dolayı gelmediler. Ette yanıldılar. Bir de ben ondan önce yallamıştım. Dedim bir hava serin yerler. Yemediler. Yemeyince de başında geldiler biraz geri, bir tane o kısa boylu sığınmacı bir dişi var ya. O etlere doğru gidince kıskandı Karu, gitti. Zaten Duman da çocuk gibidir daha. Her şeye biraz kanıyor. Çaça. Boş adamsın. Ne muhabbeti de takuttum. Oramış taka.
Yayıl artık, yayıl. Hay. Nurhak dağların başında artık yavaş yavaş duman, kar eksik olmaz. Ta ki Haziran'a kadar. Haziran'a kadar oralara çıkmak dondurucu bir soğuğa maruz kalmak demektir. Ağaçlar yapraklarını iyice döktü. Koyunlar bir iki kere daha altına gelirse artık gelseler de bir şey bulamazlar. Bakın dumanı göstereyim. Duman değil, buhardır o. Yani karı yağmuru yağdırandır o. Ah! Buralar kurt konusunda çok tehlikeli yerler. Kurdun hiç eksik olmayacağı yerler buralara kırmık derler. Buralarda hiç eksik olmaz. Benim de köpeklerim yok, biraz ödüm kopuyor. Arkasına önüne güzel dikkat etmeye çalışıyorum. Ama yapacak bir şey de yok. Koyunları köyün karşısına doğru giderse zaten yayıldıkları kadar yayıldılar buralarda. Otlar bol yediler. Biz çocukken bu zamanlar burada yoksa <coughs> affedersiniz, öksürdüm. En az 10-12 sürü vardı buralarda. Malabın, yani Bakış, yeni ismiyle Bakış, eski Malabın, Acaşar'ın, Yozcuların. Şimdi bir ben kaldım, bir bizim koyunların çan sesi. Başka da ne ses, ne seda, ne bir canlı, ne bir varlık. Yani insan bilmeyen adam, dağda yaşamasını bilmeyen bir adam getir burada korkar şurada yani. <laughs> Bir ses seda yok, bir şey yok. Dağların içi, ortası. Tırsar adam der. Ne oluyor der burada. Bizler alışmışız. Öyle kendi kendimize konuşuyoruz, türkü söylüyoruz. Zaman geçmesini sağlıyoruz.
Yağmur geldi gitti, geldi gitti. Akşamüstü güzel bir güneş. Bulutların arkasında, sıkı bulutların arkasında doğaya verdi bizi. Bugün dediğim gibi köpeklerin hiçbir tanesi gelmedi. Hem koyunu yaydım hem de korudum kurda karşı. Kurda karşı ne yapabilirim? Bazen bağırıyorum, çağırıyorum. Bazen bağırmak, çağırmak kurdu ürkütüyor. Mesela kurt koyuna gelirken şöyle mesela gördün şu yokuşlarda inerken gelirken mesela kurdu görmediğiniz, halbuki o avlanıyor mesela, öyle direkt ayakta gelmiyor. Eğile eğile kalkıyor, yere düşüyor, geri kalkıyor, biraz yürüyor, geri yatıyor, geri geliyor. Sense bir çığlık attığında, bir bağırdığında, mesela köpekleri şey yaptığında kurt oradan kalkıp geri kaçıp gidiyor. Yani arkasına baka baka gidiyor, bir şey yokken geri denemelere kalkışabilir. Ama sen onu gördüğünü ve belirttiğinde şey yaptığın zaman o avının bozulduğunu, beni gördüklerini düşünerekten sürüye doğru gelip zarar vermiyor. Yani bazen de kurda karşı bağırmak, çağırmak etkili olabiliyor. Mesela bir keresinde gelmişti böyle koyunlarda bir tane arkadaş vardı. Akşamüstüydü. Yani o kadar zayıflamıştı ki adamın yani bağırma, çağırma, dinleme gibi bir şey kalmamıştı. O koyunu kovalıyordu. Koyun arkada kuyruğunu yakalamaya çalışıyordu. Koyunun tüylerinden bir kere ağzı doldu. Koyun onu sürüklüyordu peşinde ama koyuna yapışıyordu. Ben ne kadar bağırdıysam, çağırdıysam bırakmadı koyunu. Tabii o zamana kadar köpekler vardı. Köpekler geldi. Köpekler aşağıdaydı. Köpekler gelmeyene kadar ben o yukarıda koyunu tutmuştu ve aşağıda koşarak yokuşa doğru, mesafe de çoktu, 150 metre, 200 metre gibi bir mesafeydi. Ben bağıra çağıra, bağıra çağıra ama fayda etmedi. Köpekler gelince artık koyunun herhangi bir yerine zarar vermedi. İki tüyünden tuttu, yaklaşık bir dakika tüyünden, arka tüyünden tuttu. <coughs> Koyun onu sürükledi, sürükledi. Tüyleri kurdun ağzında kaldı. Böyle yaklaşık bir dakikada izliyordu. Tüy ağzında, dişlerinde çıkarmaya çalışıyordu. Dişlerine böyle sarılmıştı, yapışmıştı. Hem gülüyordum hem koşuyordum. Köpekler geldiğinde artık bırakıp kaçtı. Bunu da paylaşayım dedim size arkadaşlar.
Artık buradan eve doğru yol alacağız. Artık güneş batmak üzere arkadaşlar. Saat 5 civarı, 5.30'da karanlık çöküyor. Bu taşın dibinde artık son rötuşlarını yapıyor. O da doydu artık dolaşmakta. Otlar ıslak. Yeşillik çok yumuşamış. Kafasına göre takılıp yiyor. Şimdi yarım saatte de yürütüp yavaş yavaş yaya eve doğru gideceğiz. Ki evdeki sütlü kuzularla uğraşayım. Onları yemleyeyim, emzireyim, suyunu vereyim. Kanalımızı beğenip paylaşıp abone olmayı unutmayın. Nokta da olsa yorum yapın arkadaşlar. Destek amaçlı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşme dileğiyle. Hoşça kalın, kalın sağlıcakla.